Şekilde arkadaşlar bugün hayatımızda var olup da bizi en fazla vahyin aydınlığından uzaklaştıranlardan başka bir müessese ise nedir? Eğitim kurumlarımızdır. Çocuklarımızı kendi elimizle teslim edip de daha la ilahe illallah'ı öğretemeden Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını öğrenen nelerimizdir? Öğret, çocuklarımıza öğreten eğitim kurumlarıdır. Bakın bugün bir çocuk daha la ilahe illallah'ın ne manaya geldiğini öğrenmeden, la ilahe illallah'ın ne olduğunu bilmeden, daha İslam kelimesini anlamadan Atatürk ilke ve inkılaplarını ezberliyor. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir diyor. O çocuğun temiz beynine bu nakşediliyor. Veyahut da din ve devlet işleri birbirinden ayrı olmalıdır diyor. Veya sevgi, dostluk ve düşmanlık devlet ve milliyetçilik ilkesi üzerine olmalıdır diye tamamen İslam'ın küfür dediği, cahiliye davaları dediği ve cehaletin karanlıkları dediği meseleleri çocuklarımıza ne yapıyor eğitim kurumları? Eğitim kurumları çocuklarımıza öğretiyor. İşte bu eğitim kurumları nedir? İşte bu eğitim kurumları çocuklarımızı aydınlıklardan karanlıklara götüren tağutlardır. Ve maalesef maalesef Müslüman olduğunu, tağutu inkar ettiğini, çocuklarını, çocuklarını koruduğunu, güzel bir çevrede yetiştirdiğini iddia eden insan veya bir Müslüman, bu iddiada bulunan insan çocuğunu hiç utanmadan, sıkılmadan günde beş saat, sekiz saat bu tağutun eline ne yapabiliyor? Teslim edebiliyor. Aynı şekil çocuk Rabbinin huzurunda kıyama durmayı öğrenemeden daha altı yaşındayken çocuk her sabah Atatürk'ün putunun karşısında kıyama durmayı öğreniyor. Çocuk daha Rabbim Allah'tır demenin ne manaya geldiğini bilmeden çocuk neyi öğreniyor arkadaşlar? Atatürk'e diyor ki gösterdiğin yolda, açtığın hedefte yürüyeceğime and içerim. Daha çocuk Allah'ın yoluna bağlı kalacağına and içmeyi öğrenemeden, Allah yolunu bilmeden Atatürk'ün yolunda öleceğine, can vereceğine ve bu yolda bağlı kalacağına ne yapıyor? Çocuk and içiyor. Aynı şekilde arkadaşlar işte görmüş olduğunuz bunlar ve daha çoğaltabileceğimiz eğitim kurumlarındaki birçok örnek nedir? Çocuklarımızı vahyin aydınlığından alıp da küfrün ve şirkin karanlıklarına götürmedir. İşte Müslümanlar bu tağutu inkar etmeleri gereken yerde maalesef ciğerlerini, parçalarını Allah'ın kendilerine emanet etmiş olduğu çocukları, kıyamette hesaplarını verecek oldukları çocukları götürüp bu tağuta teslim ediyorlar. Biz eğitemiyoruz tevhid üzerine, alın siz çocuklarımızı küfür üzerine eğitin. Biz la ilahe illallah'ı öğretemiyoruz çocuklarımıza, siz tağuta iman etmeyi öğretin çocuklarımıza. Biz hüküm Allah'ındır demeyi öğretemiyoruz çocuklarımıza, siz hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir demeyi öğretin çocuklarımıza.
Biz Allah yolunda can vermenin ne olduğunu bilmiyoruz ve çocuklarımıza öğretemiyoruz. Siz çocuğumuza Atatürk'ün gösterdiği yolda ölmeye, Atatürk'ün açmış olduğu dini ortadan kaldırma, şeriatı kaldırma yolunda çocuğumuza ölmeyi öğretin dermişçesine çocuğumuzu götürüyoruz, ne yapıyoruz? Çocuğumuzu götürüp bu tağuti sisteme teslim etmiş oluyoruz. Ve onlar da gerçekten çocuklarımızı eğitiyorlar. Kendi küfür sistemleri üzerine çocuklarımızın beynini ne yapıyorlar? Çocuklarımızın beynini allak bullak ediyorlar. Acaba diyorum Müslümanlar, tağutu inkar etmesi gereken, inkar etmeden dine giremeyecek olan Müslümanlar, acaba çocuğu götürüp buraya teslim ederekten ne büyük bir cürüm işlediklerinin farkında mıdırlar? Acaba çocuğu daha Allah'ın huzurunda kıyama durduramadan çocuğu götürüp Atatürk'ün karşısında kıyama durduran insanlar acaba ne büyük bir cürüm işlediklerinin farkında mıdırlar?